Merhaba, inatçı ve başarılıyım. Maratonda ben de varım.
Merhaba. Bana maraton dediler, ben de varım dedim. Hırslıyım ve yaparım dedim. Ben yapacağıma inanıyorum. Peki sen?
Rekabeti ve yarışmayı severim. Bu oyunda ben de varım.
Merhaba. Boş verin yazılmış hikayeleri. Ben bu oyunda kendi hikayemi yazmaya geliyorum. Bu maratonda ben de varım.
Mücadeleyi ve oyunu severim. Bu oyunda ben de varım.
Zirvenin hazzını sadece tırmanmayı göze alanlar bilir. Ben zirveye çıkmak için geliyorum. Maratonda ben de varım.
Merhaba, oyun oynamayı severim. Ben de bu oyunun içerisinde varım.
Merhaba, hırslıyım, heyecanı severim. Maratonda ben de varım.
Merhaba, değişimi severim, yeniliğe açığım. Bu maratonda ben de varım.
Merhaba, disiplinliyim, keşfetmeyi severim. Bu maratonda ben de varım.
Merhaba, yarışmayı severim. Maratonda ben de varım.
Merhaba, başarmak için önce kendine inan ve söz ver. Maratonda ben de varım.
Merhaba, yaşım ufak olabilir ama güçlü ve kuvvetliyim. Bu maratonda ben de varım.
Merhaba, hızlı ve öfkeliyim. Bu maratonda ben de varım.
Merhaba, başarılı ve hırslıyım. Maratonda ben de varım.
Yaşım küçük ama kendime güvencim büyük. Maratonda ben de varım.
Başarmaya çalışıyorum. Maratonda ben de varım.